Merhaba arkadaşlar. Bugün motorumuzla biraz bir ufak bir gezi yapacağım. Marmaracık'a gideceğim. Marmaracık Gölü'ne gideceğim. Bir de nüfus müdürlüğünde biraz işim var. Oraya uğrayacağım. Hem hava da güzeldi. Yeni yıla yaklaşık bir hafta var. Ama hava yazdan kalma. Güneş, güneş de hafiften açıyor. Yaklaşık on iki derece civarı. Ben dedim motoru bir e, çalıştıralım. Bir haftadır, yaklaşık bir buçuk haftadır çalışmıyor. Evet, o bu arada rölantide ısınsın. Şimdi yüksek devirde yaklaşık bir dakika çalışacak zaten. Ondan sonra normal devrine düştük mü hareket edeceğiz. Eldivenlerimizi giyeyim. Normalde benim böyle motosiklet eldivenlerim de var ama biraz daha kaba. Bunları askeri eldiven diye geçiyormuş. Çok indirimli aldım yirmi liraya. Ama güzel, tutuşu falan çok iyi. Bir de e, rüzgar falan geçirmiyor. Koruma açısından o kadar iyi değildir ama rüzgar geçirmiyor. İyi bir eldiven. Normalde bunlar elli altmış lira ama işte indirimleymişler. Dedim alayım. Bayağı güzelmişler yani. Motor şimdi biraz ısınsın. Bir devam edelim bakalım. Evet, böyle havalar aralığın son haftasında biraz zor görürsünüz ama işte ülkenin bir kısmı kar yağıyor, bir kısmı böyle günlük güneşlik. Değişik değişik yani. Bu arada maske aldık mı? Ee, maske almam gerekiyor bir tane. Neyse, bir maske alıp çık devam edelim. Evet, yaklaşık bir dakikadır çalışıyor. Muhtemelen düştü, fark edemedim. Normal devrene bakalım, devam edelim. Yavaş genç, yavaş. Evet, çok güzel. Motoru hiç şu an üşümüyorum. Bugün gerçekten güzelmiş ya. Zaten işe de kendi aracımla gidip geldiğim için yaz günü motorla gidip geleceğim. Yani Mart'tan sonra, Mart'a kadar araçla gideceğiz tabii. Ondan sonra motorumuzla gidip geleceğiz.
Yeni yıl yaklaşıyor ama yerde ne kar var ne bir şey var. Maalesef. Şöyle güzel bir kar yağsaydı. Ama yok ne yazık ki. Yani iklimler şu son zamanlarda çok değişti. Isındı yani, dünyamız ısındı. Evet, şimdi buradan sola, yani Marmaracık'ta güzel bir göl var. Parkı da var aynı zamanda gölün. Bayağı bir güzel. Orasına da bir bakmış oluruz, hem siz de görmüş olursunuz. Kimi arkadaşlar yorumlarda genelde işte motorum birden ikiye atarken e, çok sesli geçiyor diyorlar. Yani bunun tek çözümü hafiften bir ara gaz vereceksiniz, yani başka çaresi yok. Ben buna yeni balata değişimi yaptım. Tabii eskisinden daha iyi, eskisi daha kötüydü ama yine de birden ikiye atarken dikkatli geçirin. Hafif bir ara gaz, yani devrini buldurmanız gerekiyor. Tabii bu arada altıncı vitese de arıyoruz. <laughs> Fazla da yüklenmek istemiyorum, daha motor soğuk. Evet. Şoför dediğim budur işte. Bak nasıl adam yavaşladı. Yola gireceği için. Öyle olması gerekiyor. Lap diye girmemeleri gerekiyor. Sağımıza solumuza bakalım. <clears throat> Gerçekten çünkü motoru canınızı yani elinizde taşıyorsunuz.
Bakın. Bir yer aynadan kayboldu. Meğer sağdaymış adam. Yani bazen aynalar böyle her şeyi göremiyorsunuz. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Evet arkadaşlar, Marmaracık bu taraf. Şimdi ben yukarı hükümet konağına gideceğim. Ondan sonra Gölbaşı'na gideriz. Orada bir çekim yaparız. Evet, burası zaten Marmaracık'ın girişi, aynı zamanda da merkezi. Küçücük bir köy yani. Neyse, kapatayım burada. Sonra gölete giderken tekrar kayda geçerim. Evet, Marmaracık içindeyiz şimdi. Bakalım. Uu, kaldırım ne biçim sağa çekti ya. Göle doğru ilerliyorum. Şimdi şurada bir bakkal vardı ama neredeydi? Kendime içecek bir şey alayım. Ondan sonra orada içerim giderim. Güzel bir bakkal vardı ama bir türlü yerine bulduramıyoruz ya. Aklıma gelmişken şu ikinci vitesi bir deneyelim şuna bak şimdi. Yani ben şöyle geçiriyorum. Bakkal buradaymış. İkiye atarken böyle birden sokmuyorum. Bir boşluğunu alıp ondan sonra ikiye sokuyorum. Yani siz böyle direkt sokarsanız tabii şey yapabilir. Ses yapma ihtimali var yani. Her taraf set abi. Bak mesela bire sokarken nasıl tık tık ediyor. Şimdi ara gaza sokayım bak şimdi. Hissetmedi işte bu. Ara gaz motorlarda kullanacaksınız yani, başka çaresi yok. Şu telefonu şuradan alsak iyi olur. Gitmesin. Neyse, kapatayım kamerayı da. Evet, göle gelmiş bulunuyoruz. Şuradan bir girelim.
Şöyle bir gölümüz var burada. Tabii insanlar biraz pis yalnız. İçtiklerini, her şeyini ortaya bırakıp gidiyorlar. Bir temizleseler aslında çok güzel olacak ama nerede? İşte ne güzel bir mekan yani, otur burada sohbetini yap. Şurası zaten çam, çam ağaçlarıyla kaplı. Şuraya duralım ya. Yani dediğim gibi yani biraz düzgün, biraz bakımlı olsa daha iyi olacak ama adamlar mesela şuralara pisliklerini atmışlar gördüğünüz gibi. Tabi yaz günü bu ağaçlar, bu iyi ağaçları da böyle yere sarkıyor, buraya şuraya kadar iniyorlar. Çok güzel bir görüntü oluyor burada yani. İkinci gölde burası. Bu şekilde arkadaşlar Marmaracık Gölü'nde görmüş oldunuz. Motorumuz da burada, canavarımız. Şöyle bir etrafına bir bakın. Motorun keyfi farklı oluyor ya. Benzemiyor yani. Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Böyle ara ara videolar atacağım sizlere. Umarım hoşunuza gider. Seyredersiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.